Herkese merhabalar. Bugün sizlere nefis bir kahvaltılık tarifimle geldim. Bir tane patates ile hazırlayabileceğiniz oldukça pratik bir tarif. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Uygun bir tavanın içerisine bir yemek kaşığı dolusu tereyağını ekliyorum. Tereyağı tamamen eridikten sonra bir tane büyük patates kullandım tarifte. Patateslerin kabuklarını soyup yıkayıp ince ince dilimledim. Hemen tavamın içerisine dilimlemiş olduğum patateslerimi dizmeye başlıyorum. İnce ince dilimlemiş olduğum patateslerimi tavama yerleştirdikten sonra patateslerin üzerine bir çay kaşığından biraz fazla olacak şekilde tuz serpiyorum. Tuzu da serptikten sonra hemen tavamın kapağını kapatarak kısık ateşte kızarması için pişmeye bırakıyorum. Patateslerin alt yüzü kızardıktan sonra diğer tarafını çevirdim. Diğer tarafı da aynı şekilde kızarıp yumuşadıktan sonra hemen üzerine bir tane domatesin kabuklarını soyup küpler halinde doğradıktan sonra patateslerimin üzerine ilave ediyorum. Elinizde yeşil sivri biber varsa onları da ekleyerek hazırlayabilirsiniz. Domatesler de kolayca yumuşasın diye bir miktar tuz ilave edip kapağını kapatarak domatesler yumuşayana dek pişirmeye bırakıyorum.
Malzemeler tamamen piştikten sonra 2 tane yumurtayı çatalla çırpıp hemen tavamın içerisine ekliyorum. 50 gram kadar kaşar peynirini rendeledim. Hemen onu da üzerine ilave ederek hazırlıyorum. Oldukça pratik, çok lezzetli ve gerçekten yemelere doyamayacağınız oldukça nefis bir kahvaltılık tariftir. Hazır Ramazan geliyorken de sahurunuz için de oldukça pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Tarifimi hazırlarken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimi güvenerek deneyebilirsiniz. Kaşarlar tamamen eridikten sonra damak zevkinize göre baharatlarınızı ilave edebilirsiniz. Ben kırmızı toz biber, azıcık tuz ve karabiber ilave ettim. İnce ince kıymış olduğum 1-2 dal maydanozu da üzerine serpiştirdikten sonra nefis tarifim artık hazır. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.